Yırtık ayakkabıları yeni botları ile değiştirildi.
Bir dakika kalk çıkar ya.
Kalk ayağa kalk oğlum.
Olsaydı veriyordum abi yani.
Tam doldu. Biraz iplerini gevşetecek.
Tamam.
İnce kazakları kalın montları ile yenilendi.
Tamam.
Onlardan bir tane.
Tamam.
Oldu mu canım? Standart gibiler. Bu yanındakine giydireceğim şimdi.
Tamam.
Mutlulukları ise işte böyle gözlerinden okundu. Elazığ Ticaret Borsası Elazığ'da yaşayan çok sayıda Suriyeli çocuğa giyecek yardımında bulundu. Ticaret Borsası Başkanı Mehmet Ali Duman da her yıl 600 öğrenciye giyim yardımı yapıyorduk. Bunun bir kısmını bu sene Suriyelilere ayırdık diyerek Elazığ'daki diğer hayırseverlere seslendi.
600 kişilik öğrencilere giyim yardımı bu sene bir kısmı Suriyelilere ayırttık. Bugün de sabah şimdiye kadar tüm personelimiz yönetimi de dahil sosyal hizmetlerin verdiği bir aracla 25'er 25'er kişiler halinde gelip işte mot, bot falan ihtiyacı olanlara giydirip giydirip gönderiyoruz. Bu arada tabii ki bunların sadece ihtiyacı bu giyim değil. Bunların her türlü ihtiyaçları var. Isınma sorunları var, ev bulma sorunları var. Ben burada tüm hemşerilerimize bunu demek istiyorum. Hayır sahipleri bunları yerinde görsünler. Lütfen bunları misafirperverlerimizi gösterelim. Önümüzdeki günler kış günüdür. Bu insanlar hicret etmişler buraya. Bunlara yardımcı olalım.
Hicret Mahallesi Muhtarı Murat Gülbasan ise Suriyelilere yaptıkları yardımlardan dolayı Ticaret Borsası Başkanı Dumandağ ve üyelerine teşekkür ederek diğer hayırseverlerin de bu yardımı örnek almaları gerektiğini söyledi.